Herkese merhaba. Bugün de TULIP Sürdürülebilirlik Merkezi'nden sizlere sesleniyorum. Benim adım Şafak Özsoy. TULIP Sürdürülebilirlik Merkezi'nin kurucusu ve yöneticisiyim. E, temel amacımız sürdürülebilirliğin e, iş süreçlerine entegre edileceği ve şirketlerin e, bu dönüşüm süreci içerisinde kendi yapılanmalarını sağlayabilecekleri ve bu çerçevede onlara motivasyon yaratabileceğimiz e, işbirlikleri oluşturmak istiyoruz. Ücretsiz hazırladığımız bu videolarla da temel amacımız şirketlerin kendi başlarına bu yolculuğu nasıl sürdürebileceklerine rehberlik edebilmek. Şimdi sürdürülebilirlik konusu detay ve kapsamlı bir konu. Yani tek bir yol haritası yok. Yani size şunları şunları yaparak sürdürülebilirliği sağlayacaksınız ve bu yirmi birinci yüzyılda rekabet edebileceksiniz dememiz fiilen mümkün değil. Tek bir model yok. Gayet tabii ki dünya aslında çevresel, sosyal ve yönetişim meselelerini standartlara bağlayarak şirketlerin göstergelerle, performans göstergeleriyle onları daha bir standart yola yöneltmeye çalışıyor. Bu iyi bir şey mi? Bir anlamda iyi bir şey ama diğer tarafta da aslında şirketlerin gözlerinden kaçmaması gereken temel bir konu var. O da hangi iş modeliyle nasıl hareket edecekleri ve zaman içerisinde iş modellerini nasıl geniş, geliştirerek yol haritalarını güncelleyecekleri sorusunun yanıtı. Ana konu aslında adaptasyon meselesi. Adaptasyon yani uyum meselesi. Yani mevcut koşullara uyum gösterebildiğiniz sürece hayatta kalabiliyorsunuz. Bu şirketler için de geçerli, bireyler için de geçerli. Gayet tabii ki toplumlar için de geçerli. Mesela şu anda iklimin baskıcı gücü altında bizler azaltım taahhütlerinin yanı sıra önemli bir mesaimizi iklim baskısı altında uyuma dönüştürdük. Uyuma dönüştürdüğümüzde konulardan bir tanesi dirençlilik mekanizması. Bunu da ilerleyen videolarda sizlerle etraflıca paylaşmış olacağım. Yani aslında mevcut durumu anlayarak bu durum içerisinde anladığım duruma göre tabii bilim temelli nasıl bir yol haritası oluşturacağıma bir bakmamız lazım. Bunu konuşurken aslında esneklik mekanizmalarını şirketler içerisinde nasıl geliştireceğime odaklanmam lazım. Bu da benim sürdürülebilirlik meselelerimden bir tanesi. Yani sizin şirketiniz yirmi birinci yüzyılda kırılgan ise, yani ufak olabilecek bir basınçta ya da dirençte kırılganlık arz ediyorsa sizin uzun solukta rekabet etme şansınız yok. Yani dolayısıyla kısa dönemde sonuçlar alabilirsiniz ama uzun dönemde esnekliğinizi artırmanız lazım. Esnekliği artıramadığınız sürece sürdürülebilir bir şirket olma şansını da kaybetmiş oluyorsunuz. Ne demek istiyorum aslında?
Ana konu şirketlerin kırılganlık mekanizmalarını, kırılganlık e, unsurlarını çıkartmaları, kırılganlık haritalarını çıkartmaları ve bu kırılganlık haritalarını da göz önüne alarak sürdürülebilirlik stratejileri içerisinde kendilerine yol haritası oluşturmalarından geçiyor. Ben ne öneriyorum? Benim önerim şu: bir, şirketler sürdürülebilirlik iş modellerini oluşturduklarında öncelikli olarak bir stratejik yol haritasına gidecekler. Ama bunu giderken öncelikle bir çalışma yapmaları lazım. Yani e, kırılganlıkları neler? Onlar için esnekliğe karşıt kırılgan noktaları e, neler? Nasıl esnek bir şirket olabilirim? Buna bir odaklanmaları lazım. Şimdi Fatih, ben e, sana şimdi şöyle bir gelsem, böyle kızgın bir şekilde gelsem, bunu zaman zaman söylüyorum. Sen ne yaparsın? Benim gelişimimden, yüzümün şeklinden sana nasıl bir reaksiyon göstereceğimi anlayabilirsin. Eğer gülerek geliyorsam sen gardını almazsın ama ben sinirli geliyorsam eyvah dersin, bu geliş geliş değil, gardımı alayım. Gardını aldığın zaman ne kadar iyi bir gard alırsan gelecek darbeyi absorbe edebilirsin. Ama almadığın zaman yıkılabilirsin. Bu insan vücudu da öyle. Yani bağışıklık sistemi güçlü ise oluşabilecek tehlikelere karşı yanıt verme mekanizmamızda yani hastalanmıyoruz kısaca. Ama düştüğü anda başka şeyler çıkıyor. Şirketler için de esnekliği artırmada aslında beş tane temel yol var. Bir, verimliliği artıracak mekanizmalara bir bakman lazım. Yani etkinliğini artır. Yani verimliliği nasıl artıracaksın? Girdiler neler, çıktılar neler? Proseslerin verimliliği nedir? Teknolojik değişim nasıldır? Kültür değişimini ancak artırarak sen verimli olabilirsin. Bakın etkinlik, verimlilikten bahsettim, kültür devreye girdi. Ne alaka diyeceksiniz. Evet, sen kültürü, kurum kültürün içerisinde verimliliğe odaklandığında bireysel olarak çalışanların verimlilik odağında hareketler yapmasını sağlaman gerekiyor. E, bu da eğitimlerle, farkındalıkla da destekleniyor. Kültürü değiştirerek yapman lazım. İkinci konu, problemlere karşı şirketlerin oluşturacakları bariyerler. Yani e, problemlere karşı esneklik bariyerlerinizi artırmanız lazım. Yani ben sana hızlı geldiğimde eğer sen gardını birinci gard olarak şöyle bir şey yaparsın. Hemen bir bariyer oluşturdun. İkinci bariyer başka bir kol hareketi yapabilirsin. İkinci bariyer gibi. Dolayısıyla işte bu çerçevede mesela kalite kontrol faaliyetleri, ara kontroller, ara çekler, bunlar hep esneklik mekanizmalarıyla ilgili. Fazlalığın artırılması, yani iç bünyede alternatif sistemlerin artırılması.
Yani sistem dediğimde ne yapıyoruz? Planlıyorsun, uyguluyorsun, kontrol ediyorsun, sorunlar varsa çözüyorsun. Bu yaklaşımı şirketine entegre etmen lazım. Sonra dış bünyede sosyal ağlarını destekliyorsun. Bak şimdi başka başka alanlara girdik. Dolayısıyla dış bünyede sosyal ağları sağlamlaştırmak yine esnekliği artırmada önemli bir mekanizma. Şimdi geçmişte ne yapıyordu şirketler? Mümkün olduğu kadar kapalıydılar, kapalı kutu. Ama yirmi birinci yüzyıl şirketlerine baktığında sosyal alanların, sosyal medyanın etkili kullanılması dahil olmak üzere sosyal mecralarda şirketlerin ciddi bir çabası var. İnsan kaynakları, kurumsal iletişim departmanları ciddi mesailer harcıyor. Sosyal sorumluluk projeleri yaparak sosyal etkimi artırmam lazım diyorlar. Dolayısıyla ve bu onlar için bir kaygı meselesine dönüşüyor. Dolayısıyla dış bünyede sosyal ağların sağlamlaştırılması yine esnekliği artırmadaki yollardan bir tanesini oluşturuyor. Şimdi şirketlerde esnekliği artırmak için tamponlar oluşturmak lazım. Bu tamponlardan neyi kastediyorum aslında? Bir e, ham maddenin girdiden ürüne e, oluşması, ürüne dönüşmesi arasında bir sürü süreç var. İşte bu aralarda daha sık kalite kontroller, daha kısa uygulamalar, kontroller, iyileştirme faaliyetleri, e, iletişim mekanizmaları dahil ettiğimizde biz buna tampon oluşturmak diyoruz ve dolayısıyla olabilecek bir sorunu kaynağında çözme cihetine gidebiliyoruz. Daha iyi bir tahmin geliştirebiliriz. Yani standart sapmadan tutun da başka başka yöntemlerle ölçülebilir girdileri sisteme dahil ederek, ölçümlemeler yapılarak oluşabilecek hataları, üründe meydana gelen problemleri, ürün hatalarını, ıskartayı aşağıya çekecek, hatalı ürünü aşağıya çekecek, yok edecek mekanizmalara doğru ilerleme yapmamız mümkün. Bunları halen kullanan firmalarımız var ama bunları efektif hale dönüştürecek, yol kat edecek bir o kadar daha firmamız olduğunu biliyorum. Demek ki esneklik şok dalgasını absorbe ederek tekrar gerekli esnekliğe dönmek önemli kaygılardan bir tanesi. Bu bizim sürdürülebilirliğin de mekanizmalarından bir tanesi. Dolayısıyla esneklik mekanizması olmadan e, ilerlemek dayanıklılığı e, bozan bir şey ve dolayısıyla biz e, sistemsel esnekliği sağlayacak mekanizmalarla dirençli hale şirketleri dönüştürmemiz önemli bir girdiyi oluşturuyor. Dolayısıyla ben biraz sonra sizlere ya da biraz sonra demeyeyim bir başka videomuzda sizlere şirketlerin sürdürülebilirlik yolculuklarında stratejilere tekrar odaklandığımda bugün bu videoda anlattıklarım önemli bir mekanizma olarak karşımıza çıkacak. Özetlersem kırılganlık alanlarınıza odaklanmanız, Bu kırılganlık noktalarıyla birlikte nasıl esnek bir şirket olacağınıza vakit harcamanız gerekiyor. Ve bunların sonuçlarıyla birlikte şirketlerin iş modellerini oluşturacakları bir mekanizmaya yönelmeleri mümkün olabilecek. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın, paylaşmayı sakın unutmayın. Videolarımız sürecek. TULIP Sürdürülebilirlik Merkezi'nden herkese hoşça kalın diyerek bugünkü videomuzu tamamlıyorum. Görüşmek üzere. Teşekkürler. Bay bay.